Sizleri yakından tanımak istiyoruz. Hepiniz teker teker ekrana yakınlaşırsanız. Evet. Yarışmamız sinema üzerine. Ne kadar tutkulusunuz? Hadi bakalım. O sözü Pınar Hanım'a vermek istiyorum ama Banu Hanım'a veriyorum.
Donmuş bu. Dinliyor zannediyor. Gitti Claudia. Ah gitti. Gencecikti. Gitti Claudia.
O kadar duygulandın ki.
Dördü de gönüllü bunları. Derya ünlü mü?
Mert kovaladı ya onu.
Mert kovaladı diye ünlü mü oldu?
Survivor'da takımın adı ünlüler.
Beni bir daha yarışmaya çağırma.
Kabul etmiyorum. İkinci benim olmam lazım.
Sorulara cevap verdirtmedi bana.
Banu Çakır birinci olunca mı ayıp oluyor? Banu bakımlı, Banu allıklı. Namusuma mı laf ediyorsun? Ev adresini biliyorum. Aşireti yollarım evine.
Bir şeye gülüyorsam öbür gün gülmeyebiliyorum. Benim modum böyle yükseliyor, düşüyor.
Tebrik ediyoruz efendim. Herkese teşekkür ediyoruz.
Gene çok mutluyum. Ağlamak istiyorum.
O zaman
Banu, ne taktın lan kafana?
Lan kafama ne takmışım ha? Bizim aşiretin sembolü bu.
Bayanlar baylar, kaydıraktan kayanlar.
Hoş geldiniz yine yeniden. Şak şak şak. Sizleri yakından tanımak istiyoruz. Özellikle hepiniz teker teker ekrana bir yakınlaşırsanız sizi daha iyi tanıyabileceğimizi düşünüyoruz. Evet, çok yakından tanıdık sizleri. Teşekkür ederiz. Yarışmamız sinema üzerine. Ne kadar tutkulusunuz? Hadi bakalım. Onu ölçeceğiz.
Bu haftaki üçüncü yarışma ne kadar tutkulu olduğumuz bütün YouTube camiası bilir.
Böyle bir şey sordunuz mu, sormadınız. Neden böyle bir şey söyleme ihtiyacı duyduğunu anlamadım ben.
Yağ çekiyor galiba.
Bence de. Göndereyim ben sana 10 litrelik Akhisar'dan zeytinyağı, teneke. Ha?
Canım benim ihtiyacım yok.
Bugünkü siz, dünkü size ne derdiniz? Sözü Pınar Hanım'a vermek istiyorum ama Banu Hanım'a veriyorum. Buyurun Banu Hanım.
Sen de az değilsin.
Onu dün giydin, bugün giyme derdim. Yani onun haricinde bir eksiğim yok Allah'a bin şükür.
Çok şükür. Pınar Hanım'a veriyorum.
Şu an sizinle konuşmak istemiyorum.
Aa, <laughs> ne? O zaman sözü Meltem Hanım'a vermek istiyorum. Ama Claudia Hanım'a veriyorum. Buyurun Claudia Hanım.
Instagram ilk çıktığında mesela hisse almasını söylerdim. Tamamen duygusal.
Claudia çok duygusal bir insandır.
Buyurun Pınar Hanım.
Ben Claudia arkadaşımla aynı düşüncedeyim.
Yani bu durumda bir salak benim ki ben eskiden yapamadıklarımın hepsini yapardım, ertelemezdim falan düşünüyorum yani.
Kendi düşüncem diye söylüyor ama başkasının düşüncesini alıp söyledi Pınar arkadaşımız. Hep taklitle yaşıyor. Claudia hak vermiyor musun bana?
Claudia.
Claudia donmuş bu. Hanım hanımcık dinliyor zannediyorum.
Chloe.
Claudia bilgisayarına vur biraz vur. Ah gitti Claudia. Ah gitti gencecikti. Gitti Claudia'm ah çok duygusaldı. Hayvanları çok sever. İnsanları çok sever.
Ne oldu? Çok kibar.
O kadar yetenekli bir sanatçı ki kendisi.
Yazalım.
Benim bir fotoğrafımı resmetmiş. Daha Şeker'in bir fotoğrafını resmetmiş.
Bunları göster Banu.
İyi andık. Ne gelen var ne giden. Ya yüzüne konuşuyoruz Meltem. Arkasından konuşmuyoruz.
Gayet maneviyata önem veren yarışmacılarımıza anormal değerli, böyle felaket kıymetli.
En azından kavanozu pahalı.
Hayır, fasulye çok pahalı. Sen bilmezsin.
Bunlar sihirli fasulye. Bunların tanesi çok kıymetli. Bu fasulyeleri teker teker dağıtacağız.
Oo.
Başlıyor efendim. Hazır mısınız?
Han Solo hangi maddeyle dondurulmuştur? Karbon, kriyojen, amerikyum, kobalt.
Karbon. Bakalım kim bilmiş? Pınar Hanım, tebrik ederim. Hadi bakalım Friends, çok konuşma.
Rachel'ın Ross'a yazdığı mektup kaç sayfadır? 15, 18, 13, 23.
Kim bildi?
Ama ben cevap veremedim.
İkinci de sen misin Claudia?
Evet.
Oh canıma değsin.
Ayrıca önlü arkalı 18 sayfadır cevabını biliyordum. Cevap veremedim.
Hadi bakalım.
Aa, bunu da bilirim ben.
Recep İvedik'in üye olduğu Kamyoncular Derneği'nin adı nedir? Uykusuzlar, Yol Ford'un, Kara Ambar, Şoförsün dediler, vermediler.
Ben hiç cevap veremiyorum. Kim beni sabote ediyor sonuncu yapmak için?
Bir tane sugar var, o olabilir. Şeker görüntülü biber.
Casa de Papel ekibinin darphanede ateş açarak polisi yanıltmak amaçlı planının adı nedir? B planı, Valencia planı, direniş planı, Çernobil planı.
Bu soruyu ben bile bilemem. Hadi bakalım.
Ne biçim soru bu be?
Direniş planı da.
Senin yüzünden biliyorsun zannettim, direniş planına bastım Pınar. Bilerek yaptım.
Ben biliyorum dedim size.
Sen benden önce bitirdin 3. sezonu. İyice ezberleseydin. Az önce bana taklitçi diyordu. Taklit.
Pınar Hanım, 5 dakika çöpün kenarında tek ayak bekler misiniz?
Kumsal Hanım, Banu Hanım cezalı bence.
Aa, doğru diyorsun. Banu Hanım, iki ayak üstünde lütfen.
Serkan.
Ve
İki tane Meltem var.
İkisini toplamını al.
Üç tane Meltem'i bir tane Pınar'a değişmem.
Öyle mi oldu?
İyi bir şey söyledim zannediyorum. Yanlış mı dedim?
Bana değil Pınar'a ama.
Bir tane Meltem bir Pınar etmiyor diyorsun sen.
Ben şunu söylemek istedim. Üç tane Pınar'a bir tane Meltem'e değişmem.
Azı.
Velev ki altı tane Pınar'ı iki tane Meltem'e hiç değişmem demek istedim.
Ha. Ağzını aç kalı kulağın duymadığı için hepsi anlamsız oldu tabii.
Ha öyle oldu.
bir dakika.
Yani ne Meltem'i sevdiğini belli edebildin, <laughs> ne beni gömdüğünü belli edebildin.
Bir söyleyeceğim.
Yani.
Haydi bakalım.
Aşk 101. Sinan'ın babası evden kaç adet kahve fincanı almıştır? 5 adet, 12'li set, 6'lı set, 24 adet 2 set.
Pınar Hanım bildi.
Hangi Pınar?
Bir tahmin.
Ben Pınar'ın yanında başka bir bilgisayar olduğunu ve Google'dan kopya çektiğini düşünüyorum.
Ben de hocam. Ben de.
O senin fesatlığın yavrum.
Hocam open book mu? Yani bakabiliyor muyuz açıp?
Hayır efendim, Pınar Hanım yapıyor mu?
Kumsal Hanım, bugüne bugün üçüncü yarışma.
Evet yani. Çok iyi gidiyorsun vallahi Pınar'cığım.
Çok ayıp. Şimdi de birinci olacağım. Bak.
Pretty Woman'da Edward'ın çalıştığı şirketin adı neydi? E. E. Smith & Co., HRC Group, Morse Industries, Lewis Enterprises.
Ya hocam bu beni hep aa doğru, doğru cevap.
Banu, çak Banu, çak.
Ben
Hocam Edward'ın soyadı ne diyerek beni yanlış yönlendirdi Banu Hanım.
Hem Lewis diyor, adamın soyadını söylüyor hem de cevaplayamıyor soruyu. Çok iyi ya.
kafadan attım ben. Nereden bileyim?
Aha.
Biz aynı puanız bu arada. Kendini şey yapma yani. İkimiz de birinciliği paylaşıyoruz.
Claudia, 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 Claudia.
En başta ben bileyim.
Titanic'te 3. sınıf biletin bedeli kaç paraydı? 150 dolar, 71 dolar, 32 dolar, 17 dolar.
Ay herhalde ucuzdur ya.
Ucuz ucuz. En yeşilinden ucuz. İşaretle hadi.
Ya.
Aa.
Bir kişi bildi.
İki Meltem bildi.
Arkadaşlar ya hep bilindik ve kolay sorular sordum. Siz ne yapıyorsunuz? Ve valla
Ve Meltem'e puan geldi.
Hadi Meltem yapabilirsin.
Ben geliyorum, ben geliyorum birazdan.
Ya yavaş gel.
Şimdi geçeceğim.
Yavaş gel.
Aşk-ı Memnu'da Adnan Bihter'e nerede evlenme teklif etmiştir? Mezarlıkta, Peyker'in düğününde, Firdevs'in yalısında, çıkardığı yemekte.
Mezarlıkta.
Aa, bildim.
Ben de.
Vallahi attım bildim ha, attım ha.
Ben mezarlıkta demedim mi?
Kandırıyorsun sandım, dinlemedim seni Banu.
Mezarlıkta evlenme teklifi mi edilir ya?
Ay ben bunu kendi ellerimle birinci yapacağım.
Edilmez ama film
Attım yine.
Konuşturtmuyor bu seni Banu. Sürekli bölüyor, farkında mısın?
Şimdi evine geleceğim şimdi.
Gelsene.
evet.
Evet.
Oo, niye böyle birden?
Ve Arap atı.
Bak.
Banu skoru son anda değiştirdi.
Birdenbire. Bana bak bu tane bildi nasıl birinci oldu? Hileci bu.
Ağlamak ağlayamıyorum. Ağlamak o kadar duygulandın ki.
Buraları montajlı. Kameradan iğrenç değil çıktı bu eve geldi zaten.
Çirkinleşti bak. Bak çirkinleşti.
Evet, bu daha şirin oldu Banu. Bu güzel oldu.
Bu da bir botoks yaptırsın be.
Evet, next diyorum arkadaşlar.
Ay dede next de.
Kanuni Sultan Süleyman'ın dedesinin dedesinin dedesi kimdir? Orhan Gazi, Yıldırım Beyazıt, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim.
Ay kimse bilemedi. Kimse bilemedi. Şaka bu.
Hala biz bunu bilemiyoruz ya. Kadar tarih dersi.
İyi de dedesinin dedesinin dedesi yani.
Abi
Yani hepimiz de ayrı bir cevap vermişiz. Yani bu da bir başarı ve hiçbiri doğru değil.
hepsi aileden kuruyor diyor. Önemli değil.
Bir de sinema izliyorum diyorsunuz ya.
Bu ama diziyle alakalı bir şey değil. Bu tarih sorusuydu.
Evet.
<laughs>
Evet.
Yok.
Yalnız dizi izleseydiniz bilirdiniz. Kanuni her bölümde dedesinin dedesinin dedesinden bahsetti.
Yalan ayol, gösterin bana o sahneyi.
Ben next diyorum.
Survivor'da aşağıdakilerden hangisi ünlü değil gönüllüdür? Meryem Kasap, Elif Gören, Derya Can, Şazi Öner.
Bu dizi değil ki hocam.
Ama
Ah, ben bunu bilirim işte ya.
Attım bildim desem.
Kimse bilememiş. Ne bildin ya?
Cevabını bildiğim sorular önüme düşmüyor. Bir cevap Meryem biliyorum.
Ben Şaziye dedim.
Ben Şaziye. Ben Derya diye attım.
Ben de Derya Can dedim.
Derya gönüllülerden ilk elenen.
Dördü de gönüllü bunların. Derya ünlü mü?
Ünlüydü. Mert kovaladı ya onu.
Mert kovaladı diye ünlü mü oldu o?
Survivor'da takımın adı ünlüler.
İlk Survivor'ı seyrettim ben. O zaman gerçekten ünlüler var.
2020 yılında iki grubun adı biri ünlüler, biri gönüllüler. Yani o ilk baştaki mantık değil.
O zaman kelimeyi değiştirsinler. Ünlüler demesinler kardeşim. Çok saçma bir şey olmuş.
Bence de.
Acun'a bağlanabilir miyiz?
Ki yaşlandım, tanımıyorum herhalde ben bu oyuncuları falan diyorum.
Ben cevap verememenin acısını yaşıyorum burada. Yine sıfırım.
Bak bu soru çok önemli. Son soru şimdi. Banu'yu
Geliyor.
Ama
indirmemiz lazım.
Parazit filminin yönetmeni kimdir? Lee Sun-kyun, Choi Woo-ahik, Baung Jong... Ay okuyamıyorum.
Bir kişi bilmiş aranızda.
Kim bildi?
Bakıyoruz. Acaba Banu mu? Bir dakika Banu dur ya. Heyecan yapma oradan.
Aynı puanlayız. Beni niye sonuncu yaptı?
Beni bir daha yarışmaya çağırma.
Kabul etmiyorum. Benim ismim C ile başlıyor. Alfabetik olarak ikinci benim olmam lazım.
Görmüyor musun? Geçemiyorum şunu. Atıp tutuyor, atıyor, atıp.
Benim geçeceğimden korkup sorulara cevap verdirtmedi bana.
Çok haksız.
Bence bunu yapmamalısın.
Yani bilgimle dövüyorum. Ben çenemle değil.
Burada sabote edildim. Birinci olmayayım diye.
Ay bırak ya. Öf, benimle ne alakası var? Arama motoru muyum ben? Wi-Fi miyim ben?
Banu vallahi çok ayıp oluyor. Bir daha çağıramayacağız.
Banu Çakır birinci olunca mı ayıp oluyor? Banu bakımlı, Banu allıklı, Banu rimelli, Banu küpeli. Anlamadım ben yani.
Atıyor, tutuyor.
Benim namusuma bir laf mı etti? Namusuma mı laf etti o? Ev adresini biliyorum. Aşireti yollarım evine.
Bir kere film ve dizi konusunda rakip tanımadığımı yıllar önce söylemiştim birine.
Öyle. Bu gündüzleri de perdesini kapatır. Dizi ya da film izler. En kötü Netflix dizilerini bir de öneride bulunur. Tamam mı? Ay çok güzel izleyin izleyin der. Nasıl anlar bu işlerden anlatamam. İşte böyle bir zevk sahibi insan.
Bak, evet belki benim zevklerim değişik değişik.
Bazen bir şeye gülüyorsam öbür gün gülmeyebiliyorum. Benim modum böyle yükseliyor, düşüyor, yükseliyor.
Fasulyeleri iki pamuğun arasına göm de.
İlkokul bilgisi. Kuru üstü pilava çağıracağım hepinize.
Sizleri tebrik ediyoruz efendim. Herkese teşekkür ediyoruz.
Bye.
Gene çok mutluyum. Ağlamak istiyorum.